Evet, tekrar merhaba. 11 Mayıs 2024 Cumartesi Antalya programıyla karşı karşıyayız. 16.15'te başlayacak Maiden koşu 2000 kum 3 yaşlı İngilizlerde. 8 numara Taler herkesin teki gibi gözüküyor Mehmet Kaya üstünde. Bu rakip olarak da baktığımızda 6 numara Atom Ayşe, 5 numara Ekürüsü ile beraber Uygur'un bence bu ayak için yeterli. İkinci ayağa geldiğimizde 3 numara Termender, 2 numara Kıvırcık Mehmet ve 6 numara Kaya Fırtınası. Ben bu Kaya Fırtınası'nı yazmak tam bıkmayacağım. Kaya Fırtınası'nın yarış artık kazansın diye bombada düşünüyorum. Burası 3-2-6. Üçüncü koşu 2100 şartlı 5 yamak 2 3 ve yukarı İngilizlere ait. 1 numara Dabbe, 2 numara Bastani arasında yarış ne kadar da olsa koşacak gibi dursa da 3 numara Kahraman Trader. Bu atı dikkat ediyoruz. Dördüncü koşu 2000 kum maiden 3 yaşlı İngilizlere ait. 6 numara Yavaş Abdi, 7 numara Ocean Way ve 10 numara Temptress arasında yarışın koşmasını bekliyorum. Az hata yapan bence meydana veda edebilir. 5. koşu 1700 sentetik handikap 15 dişilere mahsus. 2 numara Aksu Nehir ilk atımız, 9 numara Şaşkova, 3 numara Anamon Çiçeği, 10 numara Nazlı Çocuk, 8 numara Beren Kız diyoruz. 2100 kısa vade 7 sentetik 4 ve yukarı Araplar. Kızıl Gezegen 3 numara, Berkal 4 numara arasında yarışın gideceğini düşünerekten 2 numara Bombacan'a dikkat diyoruz. Geldik 7. koşu 1300 çim handikap 14 dişilere mahsus. 3 numara Uygur'un kızı bu grubun üstünde gibi duruyor. Son yarışları bence güzel. Tırnağın ucuna geldi. Hata yapmazsa aprantisi bence yarışı kolay tempoda bitireceği kanaatindeyim. Uygur'un kızı tek. Handikap 17 2100 sentetik 3 ve yukarı İngilizlerde. 3 numara Seddülbahir, 4 numara Mandacan'ın arasında kopacak yarışı baktığımızda 8 numara Rider Torian, 6 numara Santana ve 7 numara Mike Maker arasında yarışın koşmasını beklerken geldik son ayağa. Son ayaktan şartlı 19 1500 sentetik. 7 numara Sakallı Yiğit Nevzat Avcı ile 1 numara Pınar Ağası, 3 numara Başperi.
Dedik ve herkese hayırlı, bol kazançlı bir gün diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun, sağlığınız daim olsun.